Neden? Yeter, yeter. Vermedim, hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım.
Seni biraz böyle alalım.
Bomboştu uzun zamandır kalbim. Neden? Neden? Neden?
Bugün yirmi beş Kasım, Mirabal kardeşlerin Dominik'te diktatörlüğe karşı verdikleri mücadele sonucunda katledilmelerinin anısına belirlendi. Ancak kadınların maruz kaldığı şiddet tarihin başlangıcından beri süregelen bir sorun. Sorun ülkemizde de devam ediyor. Mirabal kardeşlerden Mahsa Amini'ye, Gazze'de, Filistin'de, dünyanın her yerindeki kadınlar için. Ve ülkemizde Nazlıcan için, Gül Dünya için, Narin için ve Yasemin Uludağ için içimiz hala yanıyor. Eşit, özgür ve şiddetsiz bir yaşam için müca- birlikte mücadeleye davet ediyorum hepimizi. Osmangazi Kent Konseyi olarak Osmangazi Belediyesi'nin kadın ve toplumsal cinsiyet eşitliği odaklı projelerine destek verecek Osman Gazi'yi kadın dostu bir kent haline getirmek için canla başla çalışacağız.
Toplumsal cinsiyet eşitliği bir ayrıcalık değil, bir adalet meselesidir. Bu mücadele kadınların güvende, onurlu, özgür ve eşit bir yaşam sürdüğü gelecek için elzemdir. Unutmayalım, yirmi beş Kasım sadece bir gün değil, şiddetsiz, özgür ve eşit bir yaşam için mücadelemizin mihenk noktasıdır. Kadın cinayetlerine, şiddete ve eşitsizliğe karşı her gün, her alanda sesimizi yükseltmeliyiz. Yaşasın kadın dayanışması!
Bugünü yirmi beş Kasım kadına karşı şiddet ile ilgili anma günü olarak bile burada toplanmamız aslında utanç verici bir durum. Sadece on ayda ülkemizde üç yüz elli dört kadın katledilmiş. Yani şu anda biz konuşurken dahi bir kadın kadın cinayetlerine maruz kalıyor. Günde ortalama bir kadın. Kayıt dışıları, bulunamayanları, faili meçhulleri eklediğinizde eminim ki bu sayı çok daha fazla. İstanbul Sözleşmesi'ne ismini vermiş bir sözleşme, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ortada. Ancak ne hikmetse biz ileri gitmek yerine bu sözleşmeden çıkarak bir takım siyasal kaygılardan dolayı seçim öncesi çıkarak adeta yapanın yanına kar kalan bir Göz yummaya geldi memleket. Türklerde daha binlerce yıl öncesinden kadına verdiği değeri hanım, yani han olarak gören ve hanım kelimesinin geldiği handan bugün değer verilmeyen, eşitsiz uygulamalarla her türlü işkence, ölüme, kötü muameleye reva görülen bir toplum haline geldik. Bu kaygı verici, gerçekten düşündürücü ve sadece yasalarla da çözülemeyecek bir durum. Bu anlayış nasıl oldu da toplumda gelir, gelir geçer bir kurala dönüştü? İnsanlar hepimizin hayatında olmazsa olmaz kadınlara bu değersizliği nasıl reva gördü sorgulamak gerekiyor. Tek bir amacımız var: toplumda eşit birey olarak kadınların hak ettiği değeri görmesi ve onurlu bir yaşam mücadelesi vermesidir.
Hiç olmadan inan bize düzen. Cam kafes bu gidişle, tüm üzüntümüz bu yüzden. Acı ve keder ezilip.